Söz verdin bana, gitmeyecektin. Daha neler neler, şimdi uzaklardasın, bensiz sevdalardasın. Söyle söyle güneşin kızı, ne yapmaktasın? Hani benim, hani benim, benim olacaktın.
İki bahar önce okulum bitince atayacaktın. Hani benim, hani benim, benim olacaktın. İki bahar önce okulum bitince atanacaktın.
Ataması yapılmayan öğretmenler için büyük ihtimalle bir sözü vardır.
Evet, sözüm var. Beynimin etini yediniz. Attığınız tweetlerle gece 3'te uyandırdınız. Evimin kapısına kadar geldiniz. Bana yapmadığınızı bırakmadınız ama siz haklısınız. Haklı olduğunuz için ben de şu arka tarafta ben öğrencilerin önünde küçük bir tane de olsa bir şarkı söylemeye geldim. Destek olmaya geldim.
Haluk Levent oley! Haluk Levent oley! Haluk Levent oley!
60 bin haktır arkadaşlar.
Susma! Haykır! 60 bin haktır!
Tarafından belirtilse de ciddi oranda değişikliğin eğitimin hangi ihtiyacına göre yapıldığı bizler tarafından cevap alınması gereken sorudur. Bu tabloda ise en çarpıcı Fransızca branşında birinci olan öğretmen arkadaşımızın Fransızca öğretmenliğine kontenjan ayrılamadığı için atanamamış olmasıdır. Üstelik de MEB'in 56 tane Fransızca öğretmenine ihtiyacı olduğunu duyurmasına rağmen. Bu bilgiler bir yandan branş bazlı mağduriyeti dile getirmeye çalışırken bir yandan da MEB'in ihtiyacı doğrultusunda atama yaptığında hem bütün arkadaşlarımızın atanma umuduna daha çok yaklaşacağını hem de ülkemizin eğitiminin çok daha ileriye taşınacağını vurgulamak isteriz.
Haluk Levent aramızda arkadaşlar. Gelmez diyenlere cevabımız
Her sene binlerce arkadaşımız
Tabii ki öğretmenlerin muhatabı olan Milli Eğitim Bakanlığı'ydı. Bugün buradayız, Milli Eğitim Bakanlığı'na gidemedik. Biz aslında olmamız gereken yerin orada olduğunu düşünüyorken bugün buradayız. Önemli olan sesimizi başlangıç aşaması olarak duyurmak olduğu için buradan sesimizi duyuracağız. Ama elbet Milli Eğitim Bakanlığı'na da gitmek istiyoruz. Bu talebimizi de zaten ilettik.
Evet. Şu an arkadaşlarımız bir bir toplanıyorlar. Sayımız gittikçe artıyor. Sosyal mesafeye dikkat edin deniyor ama biz bu meydanlara nasıl sığacağız? Bakalım.